Bu gece başlayacak olan balıkçılık sezonunun bereketli geçmesini Allah'tan diliyorum. Denizde kısmetinizin peşinde geçireceğiniz günler, haftalar, aylar boyunca ağlarınızın hep dolu çıkmasını diliyorum. Böylece hem sizlerin özellikle kazancı bol olacak hem de vatandaşlarımız uygun fiyatla balık temin edecektir.
Allah'ına kurban!
Türkiye son dönemde denizlerinde yılda yaklaşık 300-400 bin ton balık, su ürünü temin etmektedir. Bu rakamın neredeyse üçte birini tek başına o meşhur hamsimiz oluşturmaktadır. Bundan 10 yıl önce sadece hamsi avının 250-300 bin ton düzeyinde gerçekleştiğini de unutmamamız gerekiyor. Her ne kadar ülkemizde kültür balıkçılığı oldukça gelişmiş olsa da bu ürünlerin denizden avcılık yöntemiyle tutulan balığın yerini alamayacağı bir gerçektir. Balık miktarının azalması fiyatların yükselmesine ve kişi başına balık tüketiminin de düşmesine yol açıyor. Arzumuz odur ki kişi başı balık artsın. Bilinçli avcılıkta denizlerimizi temiz tutarak karaya çıktıktan sonraki saklama ve dağıtım kanallarını geliştirerek milletimizi yeniden balıkla buluşturmalıyız. Hele hele balıkların çoğalma döneminde uygulanan av yasağına mutlaka riayet etmeliyiz. Yasak dönemde avcılık sadece balıkçılarımızın değil, topyekün milletimizin geleceğinin de çalınması demektir. Hiçbir kanun, hiçbir polisiye tedbir sizlerin özellikle kendi aranızda kuracağınız otokontrol sistemi kadar etkili olamaz.
Cumhurbaşkanlığı olarak bakanlarımızla, ilgili tüm kurumlarımızla birlikte bu konuda üzerimize düşenleri yapmakta kararlıyız. Temennimiz şudur: balıkçılığımızı ayağa kaldıralım. Bu ülke balıkçılıkta çok daha güçlü hale gelsin. Bunu yapmaya hazır mıyız?
Evet.
Buna var mıyız? Öyleyse bir kez daha sizlere bereketli bir balıkçılık sezonu diliyorum. Buradan şimdi sizlere sesleniyorum. Provanız neta, dümeniniz via, rüzgarınız kolayına, bahtınız açık olsun. Kalın sağlıcakla diyor ve İstanbul Müftümüze mikrofonu vererek duamızı yapıyoruz.
Nimetlendiren de sensin. Ya Rabbi, şu güzel yurdumuza gerek arzdan çıkardığın nimetlerle, gerek semaden indirdiğin rahmetle, gerekse deniz bereketiyle milletimizi rızıklandırıyorsun. Sana hamd ediyoruz. Rızkımızın daim olmasını, bereketli olmasını niyaz ediyoruz. Sen kereminle rızkımızı daim ve bereketli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bugün dua ve niyazlarla denize açılacak olan kardeşlerimizin kazançlarını bol eyle. İnşallah bereketli av mevsimi nasip eyle. Ya Rabbi, bize emanet olarak verdiğin bu güzel nimetleri hakkını eda ederek kullanabilmeyi, telef etmeden hakkını vererek millete istifadeye sunabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bizden önceki ecdadımız bu emanetleri güzellikle bize bıraktılar. İnşallah bizim de bizden sonrakilere bu nimetleri tüketmeden, israf etmeden devredebilmemizi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Şu güzel yurdumuzda sen bol nimetlerle bizi perverde ediyorsun. Zaman zaman da darlıkla imtihan ediyorsun. Bunu biliyoruz ve buna inanıyoruz. Ya Rabbi, varlık zamanında azmadan, darlık zamanında sızlanmadan sana kul olmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.